Trabzonspor'un golcüsü şu anda yanımızda. Evet Burak, çok kritik bir karşılaşmaydı. Bugün sizin için maç öncesinde ve çok dirençli bir Antalyaspor'la karşı karşıya geldiniz. Geri düştünüz sonra senin golüne berabere ama çok e, kritik kararlar vardı. Öncelikle maçla ilgili neler söyleyeceksin?
Yani tabii kazanmaya yakın taraftık biz ne olursa olsun. Yani hatta kazanmayı da hak ettiğimizi düşünüyorum. Ama ee, bugün ne olursa olsun ee, bahanelere sığınmadan kazanmamız gerekiyordu. Kazanamadık. O yüzden çok üzgünüz. E, bu tabii e, sadece sonuçtan değil başka şeylerden de üzgünüz. E, çıkıp konuşamıyorsun. Futbolcu olarak bir şeyler söylesen ceza alacaksın. Bunu biliyorsun. Konuşamıyorsun. E, senin yerine de konuşmuyorlar. E tabii futbolda bazı, e, Türk futbolunda bazı kişiler mimlenmiş. Onlar ne kadar haklı olsa da konuşamıyorlar bizim yerimize. E çünkü yani ne yaparsan yap e, bazı şeyler e, değişmiyor. E, anca bizi eleştirirler. Anca bizi e, yerin dibine sokmaya çalışırlar. Boş versinler bunları. Bunları çıkıp bunları konuşsunlar. Bu pozisyonları konuşsunlar. O yüzden çok fazla e, üzülüyoruz, çok üzgünüz ama çok fazla da üstünde duramam çünkü hiçbir zaman hiçbir şey değişmeyecek yani.
Attığım bir gol var ama VAR'la e, sanırım e, iptal oldu.
Tabii canım var güzel.
Sonrasında e, bir penaltı pozisyonu var ki Salih Dursun biraz önce bize e, penaltı
Penaltı. E, Salih'in penaltı demesine gerek yok. Herkes penaltı olduğunu biliyor ki. Pozisyonun herkes penaltı olduğunu biliyor. İçeridekiler, dışarıdakiler herkes penaltı olduğunu biliyor. Niye penaltıyı vermiyor? VAR'a bile bakmıyorlar ya. VAR'a bile bakmıyorlar. Böyle bir pozisyonda VAR'a bakmayacaksın da sen hangi pozisyonda VAR'a bakacaksın? Olur mu ya böyle bir şey? Ya bir kişi çıkıp bunu konuşsun. Boş versinler Burak şunu yapmış, Burak bunu yapmış. Yok Burak şöyleymiş, Burak bunu boş versinler. Bugün bizim iki puanımız gitti. Kim verecek bu iki puanı bize? Anca çıkıp konuşsunlar. Anca çıkıp televizyonda e, bir tanesi konuşsun. Yok Abdülkadir'e bunu yapmışım, ben bunu yapıyormuşum, bunu yapıyormuşum. Oradan da sağ olsun bizim yerel medyamız. Biz çünkü sene, biz hangi biriyle uğraşacağız? Kimle uğraşacağız biz? Yerel medyamızla mı uğraşacağız? Biz gelip burada VAR'la mı uğraşacağız? Hakemle mi uğraşacağız? Taraftarla mı uğraşacağız? Nasıl olacak ki abi bu? Hani biz bir bütün olacaktık? Hani bir aile olacaktık? Nasıl olacağız biz böyle? Her gün yerel medyada beni yazıyorlar. Bir, birisi çıkıyor. Bir tane hadsizin bir tanesi televizyonda konuşuyor. Abdülkadir'e böyle yapmışım, böyle yapmışım diye. Yerel gazetede her gün beni yazıyor ona inanıp. Ben Abdülkadir'e canım gibi bakıyorum, gözüm gibi bakıyorum ya. Böyle şey olur mu? Yusuf'a, Abdülkadir'e bunları konuşuyorlar. Yok Burak şunu yapmış, Burak bunu yapmış. Burak ağzıyla kuş tutsa zaten hep bir şeyler yapmış. Ayıp ya, bizim bugün iki puanımız gitti. Onu konuşun. Bunu konuşun yani.
Burak şunu yapmış, bunu yapmış. Burak ne yapmış?
Ya Allah ben de bilmiyorum abi. Vallahi bilmiyorum. Bunu bir, ayrıca Antalya taraftarlarına da bir şey söylemek istiyorum.
Oraya gireceğim.
Hain Burak diye bağırıyorlar. Ya ne hainliğim olmuş benim. Benim ben burada doğmuşum. Adanalıyım ben ama burada doğmuşum, burada büyümüşüm. Buranın altyapısından yetişmişim. İkinci ligden tarihin en çok parasını kazanmışım. Hatta Çin'e gitmişim, Çin'den de para kazandırmışım. Sevgili başkanlarına sorabilirler. Ben ne yapmışım ya? Maçı mı bırakacağım ben? Ne yapayım yani? Maçı mı bırak? Oynamayayım mı ben ya? Hain Burak diye böyle. Hain, hain istiyorlarsa Trabzon'a kadar bakmaya gerek yok. Kafalarını kaldırsınlar yeter.
Ayıp yani.
Burak, şunu da sormak istiyorum. Çok tartışılan bir konu var. Trabzonspor ikili forvet oynar mı? Oynayınca orta alanda bir eksik kalınıyor şeklinde yorumlar var.
Abi vallahi bıktım ya. İster oynasın, ister oynatmasınlar, ister ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ben şunu söylüyorum. Benim hakkımda yazılanlar, benim hakkımda konuşulanlar. Burak iyi oynadı, kötü oynadı, Burak şöyle, Burak böyle, başımın üstünde yeri var. Ama diğer konuların hiçbirisi umurumda bile değil. Hiçbirisi umurumda bile değil. Ben çıkarım önce takımım için, renklerim için, Trabzonspor için, sonra da kendim için her şeyi yaparım. Gerisi iki üç tane adamın konuştuğu şey benim umurumda bile değil. Aynen böyle söylüyorum.
Burak, dobra dobra konuşuyorsun. Şunu sormak istiyorum bu arada e, en yakın arkadaşın Arda'nın dün çocuğu oldu.
Ya.
E, konuştun sanırım. Neler söyleyeceksin?
Tabii tabii çok ya, tabii yani çok güzel bir duygu, çok mutlu. Allah'a şükürler olsun. Sağlıklı, eşi de, çocuğu da çok sağlıklı. Çok mutlular. İnşallah onları da ziyarete gideceğim. Ha, hocamdan izin aldım. Onu da söyleyeyim. Onu da haber yaparlar. Yarın çocuklarımla beraber olmak için hocamdan izin aldım. Yani onu haber yapmaya gerek yok. Bir gün sonra geri geleceğim. Onu da söyleyeyim. Arda çok mutlu. İnşallah onun da güzel günler bekliyor abi.
O zor günlerinde e, onun hep yanında oldun bir kardeş olarak.
Abi ben hiçbir zaman abi o da beni bırakmazdı.
Çok konuşuldu o olay.
Abi konuşsunlar ya, konuşsunlar. O Arda bundan sonra Allah'ın izniyle futboluyla konuşacak. Biz arkadaşız, kardeşiz. Ben onu hiçbir zaman bırakmayacağım. O, o benim başıma gelseydi o da beni hiçbir zaman bırakmayacaktır. Fazla böyle şeyler artık ülkemizde olmuyor ama e, biz e, her, iyisiyle, kötüsüyle, hatasıyla, doğrusuyla biz her zaman beraberiz yani.
En son sorum. Burak artık milli takımda olacak. Türkiye'nin en büyük golcüsü. Milli takımda sanırım sakatlığı olarak bazen e, göremedim.
Abi o onu zaman gösterecek. Ben tamamen şu anda Bursaspor maçını düşünüyorum inan. Ee, ama benim tek üzüldüğüm konu, eğer Trabzonspor, Trabzonsporlara, taraftarlarımıza sesleniyorum. Yerel medyadan iki üç tane adamın çıkıp basında konuşmasından etkilenip beni e, şey bana e, cephe almasınlar. Bunlar bize yakışmıyor. Biz bir olalım, bütün olalım. Biz burada böyle şeylere beraber karşılık gelelim. Bugün iki puanımız gitti. Buna karşı biz beraber olalım. Tamam. Teşekkür ederim abi.
Burak, çok teşekkürler.
Tamam, daha ne konuş?
Çok sağ ol.
Daha konuş.